bin dokuz yüz otuz dokuzda Balıkesir'de doğan Feyzi Tuna, İzmir İktisadi ve Ticari İlimler Fakültesi'nde okurken sinema eleştirileri yazmaya başladı. Daha sonra sinema aşkına dayanamayarak İstanbul'a, Yeşilçam'a geldi. Birkaç filmde Halit Refiğ, Memduh Ün, Aram Gülyüz ve Semih Evin'e asistanlık yaptıktan sonra bin dokuz yüz altmış üçte ilk filmi olan başrollerini Ekrem Bora ile Semra Asar'ın oynadığı Aşka Susayanlar'ı çekti.
Ne düşünüyorsun?
Yağmuru. İnanılmaz bir rüyayı yaşıyorum sanki. Buraya gelmemeliydim.
Neden?
Ben bu kadar büyük bir değişikliğe, böylesine güzel bir hayata layık bir insan değilim.
Eğer bu güzel bir yaşama şekliyse, buna herkesten çok sen layıksın.
Çektiği filmlerin senaryolarını yazan ya da yazımına katkıda bulunan ünlü yönetmen sinema için yirmi yedi film çekti. Yasak Sokaklar, Devlerin İntikamı, Fato ya İstiklal ya Ölüm, Dağların Kartalı, Elmacı Kadın, Kızgın Toprak, Ezo Gelin, Seninle Son Defa, Seni Kalbime Gömdüm, Tutku, Bir Kadın Bir Hayat ve Kuyucaklı Yusuf filmlerinden bazıları. Türk televizyonlarının en önemli dizilerinden Üç İstanbul, Süper Baba, Baba Evi, Gölgeler Uzarken, Salacak Öyküleri, Bir Filiz Vardı, Feride, usta yönetmenin yönettiği dizilerden birkaçı. Bazı film ve dizilerde oyuncu olarak da yer alan Feyzi Tuna, belgesel çalışmalara da imza attı. Tarihimizin Akışı, ünlü yazar Aziz Nesin'i konu alan Çağdaş Nasrettin Hoca ve Metamorfoz. Sanatçı İstanbul Film Festivali ve SİYAD Sinema Onur Ödülleri'ne sahiptir. Usta yönetmen halen Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sinema Televizyon Bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışmaktadır.